Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar ziyaretler kapsamında Adıyaman Köy ve Mahalle Muhtarları Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni ziyaret etti. Ziyarette Adıyaman Köy ve Mahalle Muhtarları Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Mustafa İlik ve yönetimi hazır bulundu. Burada bir açıklama yapan Vali Çuhadar, muhtarların kente önemli bir rolü olduğunu vurgularken çalışmalarda muhtarlardan yararlanacaklarını aktardı.
Muhtarlar Derneğimizi ziyaret etmek suretiyle e, muhtarlarımızla hasbihal ediyoruz. Bizim e, göreve başladıktan sonra ilk ziyaretçilerimizdi kendileri. Ben de e, yaklaşık üç ay sonra iade-i ziyarette bulunarak kendilerine nasılsınız, işleriniz nasıldır demeye geldik. E, güzel misafirperver davranışları için kendilerine teşekkür ediyorum. Dernekler, e, muhtar dernekleri e, özellikle e, kentlerde önemli rol oynayan, önemli sivil toplum kuruluşlarındandır. Muhtarlarımız bizatihi önemlidir mahalleleri için. Bunların kurdukları birlikler de, dernekler de elbette e, sivil toplumun vazgeçilmez ögelerindendir. O yüzden bizler birebir muhtarlarımızla ve muhtarların oluşturduğu derneklerle birlikte çalışmayı e, kendimize şiar edinmişiz. İnşallah bundan sonraki e, çalışmalarımızda da kendilerinden e, yararlanacağız, istifade edeceğiz. Çünkü e, biliyoruz ki muhtarlarımız devletle halk arasında bir köprüdür. Köprü görevi icra ederler. Devletten aldıklarını halka, halkın ihtiyaçlarını da devlete iletirler. O yüzden e, önemli bir görev icra etmektedirler. Muhtarıma teşekkür ediyorum. E, Alitaşı muhtarımıza e, pandemi süreciyle ilgili açıklamalarda da bulundu. Ben de kısaca değinmek isterim. İlimizde e, maalesef alınan bütün önlemlere rağmen e, istediğimiz seviyelerde değil şu anda e, korona vakaları. E, bunun istediğimiz seviyelere, kontrol edebilir seviyelere düşürülmesi için halkımızdan özellikle hassasiyet rica ediyoruz. Maske bizim olmazsa olmazımız olmalıdır. Günlük hayatımızın en önemli parçası olmalıdır. El yıkaması, el hijyeni, hijyeni e, yine mesafe kurallarına riayet de e, diğer olmazsa olmazlarımız olmalıdır. O yüzden e, kentimiz insanlarından, halkımızdan bizim ricamız e, maske, mesafe ve hijyen kurallarına harfiyen uymaları kendi sağlıkları açısından ve çevresindekilerinin sağlıkları açısından önem arz ettiği konusunda duyarlı olmalarını talep ediyoruz.
Ben e, Mercan T V şahsında, Mercan T V kanalıyla bütün halkımıza şimdiden e, çok teşekkür, kurallara uydukları için, uyacakları için çok teşekkür ediyorum.
Başkan İlik ise ziyaretinden ötürü teşekkür ederken yapılan çalışmalara destek vereceklerini dile getirdi.
Evet, Sayın Valimizin bugün e, muhtarlığımızı ziyaret etmesi ve Adıyaman Köy ve Mahalle Muhtarları Yardımlaşma Dayanışma Derneği olarak da e, bizleri ziyaret etmesinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Sayın Valimiz ilimize geldiği günden belli yoğun bir çaba sarf etmekte. Bizler de Adıyaman'da yaşayan bir birey olarak Sayın Valimizin gerek e, pandemi sürecinde, gerek turizm alanında, gerek diğer alanlardaki halkla bütünleşmesi bizleri son derece memnun etmiştir. Tabii ki muhtarlarımız e, demokrasinin kılcal damarları olarak biliriz. Biz devletimizin daima millet arasında bir köprü görevi üstlenmişiz. Bu anlamda da e, bu süreçte, özellikle bu pandemi sürecinde üzerimize düşen görevi yapmak için büyük çaba sarf ediyoruz ki bunda Sayın Valimiz önderlik yapmakta. Biz halkımızdan tabii ki birçok konu var ama özellikle pandemi sürecinde, çünkü sağlık bizim için çok önemli. Her gün ölüm haberleri bizleri üzmekte, yuvalar yıkılmakta, e, aileler dağılmakta. Tabii ki tedbir çok önemli diyoruz. E, bu anlamda da Sayın Valimizin göstermiş olduğu yoğun çaba ve gayretlerden dolayı şahsım ve dernek adına kendilerine teşekkür ediyorum. Ve bizleri bu nazik ziyaretten dolayı, kırmaktan dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum Sayın Valimize.